Geldi mübarek Ramazan, nazil oldu bu ay Kur'an. Nur doldu arz-u asman, handan oldu ehli iman. Ferz olundu savm-u salat, birlikte hac ve zekat. Erkan-ı din tamamlandı, din böylece asaslandı. İslam dini kuvvet buldu, zaman ile ra'fet buldu. Bu bir şehri mağfirettir, ümmete hayru rahmettir. Bu ay nurlu ravnaktır, başka aylardan farklıdır. Bu ayda açılır cennet, yoktur bize asla gaybet. Bu ay dua kabul olur, hayırlı işler makbul olur. Bu ay namaz niyaz hakka, herkes etsin borcun eda. Fakirleri duyurunuz, borçlarınızı vereniz. Serfıtrayı unutmayın, bu ferzi eda fevt etmeyin. Versin zekatını zengin, fakirler etmesin enin. Zekat ile olsun memnun, yesin içsin etsin düğün. Fakirimiz etse bayram, hasıl olur cümle maram. Hesap günün düşünelim, lütfi gaflet etmeyelim.